Evet, zirve yine değişmedi sevgili izleyenler Şanlıurfa'da. Şanlıurfa Türkiye'nin en genç ili olmaya devam ediyor. TÜİK'in de iki bin yirmi dört verilerine göre kentte çocuk nüfus oranı yüzde kırk üç nokta sekize ulaştı.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle çocuk nüfus verilerini açıkladı. Türkiye genelinde sıfır on yedi yaş grubundaki çocuk sayısı yirmi bir milyon sekiz yüz on yedi bine ulaşırken bu sayı toplam nüfusun yüzde yirmi beş virgül beşini oluşturdu. İllere göre çocuk nüfus oranlarında önemli farklar dikkat çekti. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi iki bin yirmi dörtte de en yüksek çocuk nüfus oranına sahip il yüzde kırk üç virgül sekiz ile Şanlıurfa oldu. Bu oran kentin genç nüfus yapısını bir kez daha ortaya koydu. Şanlıurfa'yı sırasıyla yüzde otuz dokuz virgül sekiz ile Şırnak, yüzde otuz yedi virgül dört ile Ağrı, Mardin ve Muş takip etti. Bu iller Türkiye'nin en genç nüfusa sahip bölgeleri olarak öne çıktı. En düşük oran Tunceli'de. Öte yandan çocuk nüfus oranının en düşük olduğu il yüzde on altı virgül dört ile Tunceli oldu. Tunceli yüzde on yedi virgül üç ile Edirne, yüzde on sekiz ile Kırklareli ve yüzde on sekiz virgül bir ile Kastamonu izledi. Türkiye genelinde çocuk nüfus oranları iller arasında farklılık gösterirken Doğu illerindeki genç nüfus yoğunluğu dikkat çekici boyutlara ulaştı.